Eğer siz de FTX borsası gibi iflas haberlerinden bıktıysanız Bybit borsası tam sizlere göre. Bybit borsası hacim olarak dünyanın en iyi ilk 10 borsası arasında yer alıyor ve güvenceleri sonsuz. Sizler de eğer Bybit borsasında sıfır komisyonla spot işlemler yapmak istiyorsanız ve aynı şekilde vadeli işlemlerde %40 komisyon indirimi almak istiyorsanız videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında olan referans linkimle Bybit'e kaydolup bu indirimlerden yararlanıp ve aynı şekilde 5000 dolara yakın ödül havuzundan yararlanabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında bütün linkler mevcut. Tekrardan yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu videoda anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerim ve düşüncelerimdir. O yüzden bu videoda anlatılanların hiçbirisini lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayın. Şimdi arkadaşlar bu grafik bana ne diye soruyor olabilirsiniz. Renkli renkli çizgiler var. Bunlar bize yaş bantları olarak adlandırılıyor ve bir ileri düzey zincir analizi olarak adlandırıyor. Bildiğiniz üzere biz videolarımızda ileri düzey zincir analizlerinden bahsederken Bitcoin tarafında potansiyel olarak dip bölgelerin ve tepe bölgelerin bulunmasına yardımcı olan araçlardır diye sizlere birçok kez söylüyordum. Ve bakın arkadaşlar, şimdi geçmişten günümüze doğru geleceğim. Bakın neler olmuş. 2012 yılında Bitcoin yaklaşık bir dip seviyesi yaparken şu bölgelerdeyken neler oluyor arkadaşlar? Bakın buradaki yaş bantlarımız, yani elinde mesela şu şekilde 3 aydan 8 aya kadar ve 10 yıldan daha fazla Bitcoin tutan cüzdan adresleri bu bölgede bakın arkadaşlar artışa geçiyor. Ve artışa geçtikten sonra Bitcoin bir dip yapmış oluyor. Yaklaşık potansiyel olarak 90 puan seviyelerindeyken bu indikatörümüz. Ondan sonra Bitcoin kademe kademe 2014 yılında yeni bir tepe yapıyor ve 1000 dolar seviyesine doğru ulaşıyor. Ve 2014 yılında yeni bir tepe yaptıktan sonra 1000 dolar seviyesine doğru ulaştıktan sonra 2015 ve 2016 yılına odaklanmanızı istiyorum. Orada 250 dolar bandı ile 350 dolar bandı arasında bir dip yapıyor. Ve baktığımızda yaş bantlarımıza tekrardan artışa geçtiğini ve neredeyse 90 puan seviyesini gördüğünü görüyoruz. Ve neler oluyor? Bununla birlikte Bitcoin tekrardan 2017-2018 yılı gibi 20.000 dolar seviyelerine doğru gördüğünüz üzere ulaşıyor arkadaşlar. Ve şimdi de 2019 yılına odaklanmanızı istiyorum. O bölgede de Bitcoin yaklaşık 3500 dolar seviyesine kadar geri çekiliyor. Ve bakın yaş bantlarımız tekrardan 90 puan seviyesine geliyor. Ve ondan sonra arkadaşlar Bitcoin o bölgeye geri çekildikten sonra bakın kademe kademe 64.000 ve 68.000 dolar seviyesine kadar yükseldiğini görüyoruz. Şimdi güncel olarak baktığımızda yaş bantlarının tekrardan 90 puan seviyesine doğru yaklaştığını görüyoruz. Bu bize ne anlama geliyor? Bir önceki döngülere baktığımızda bu Bitcoin'in açıkçası potansiyel bir tepe arayışın, dip arayışında olabileceğini bizlere göstermiş oluyor. Bakın kesinlikle ve kesinlikle bu bölge kesin bir dip bölgesidir demiyor. Sadece bir önceki döngülerle karşılaştığımızda Bitcoin'in burada potansiyel olarak bir dip arayışında olduğunu anlıyoruz. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden kısa vadede ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Isı haritaları bizlere ne gösteriyor arkadaşlar? Isı haritaları bizlere hangi seviyelerde kısa vadede alıcı ve satıcı baskısının Bitcoin tarafında fazla olduğunu gösteriyor. Ve baktığımızda arkadaşlar bakın sizlere bu yükseliş gelmeden önce, yani 17.000 dolar seviyelerine doğru olan bu yükseliş gelmeden önce yaklaşık 15.000 dolar seviyesiyle 16.000 dolar seviyesinin önemli bir destek bölgesi olduğunu ve bu bölgeden fiyatın bir tepki alma ihtimalinin olduğunu sizlere Bitcoin tarafında söylemiştim. Ve neler oldu arkadaşlar? Bakın Bitcoin 15.000 ve 16.000 dolar seviyesinden tepki alarak gayet güzel bir şekilde 17.000 dolar seviyelerine doğru yükseldiğini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim burada bakın Bitcoin'de tekrardan 17.500 dolar seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmemiz lazım eğer yukarı yönlü bir momentumun devam etmesini istiyorsak. O yüzden Bitcoin'de 17.500 dolar seviyesini yakından takip edelim ve o bölgenin bizler için çok önemli olduğunu bilelim. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim 15.500 ve 16.000 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini de bilelim. Bu seviyeler bizim için çok önemli. Bunları yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Özür dileyerek videoyu kısa bir bölüyorum. İkinci kanalımız olan Universal Forex açılmıştır. Orada eğer elinizde dolar tutuyorsanız, altın tutuyorsanız veya hisse senetlerinde yatırımınız varsa günlük analizlerden dünya piyasaları ile ilgili, dolarla ilgili, altınla ilgili, euro ile ilgili haberdar olmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında bıraktığım ve aynı şekilde videonun yorumlar kısmında bıraktığım yeni kanalımıza, ikinci kanalımıza Universal Forex adında abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz ve siz de bu şekilde günlük teknik analizlerden global piyasalarla ilgili bilgi almış olursunuz. Eğer takip etmiyorsanız bile sadece abone olmanız bile benim için yeterli olacaktır. Tekrardan kusura bakmayın. Şimdi sizleri hemen tekrardan videoya bırakıyorum. Arkadaşlar sizlere Ethereum tarafında bakın bu gri alanın çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim.
Ve neler oldu arkadaşlar? Ethereum bu gri alanı bakın şu şekilde test yaparak tekrardan 1300 dolar seviyelerine kadar yükseldiğini görüyoruz. Bizim için Ethereum tarafında hala şu bölge, yani 1077 dolar seviyesiyle 1170 dolar seviyesinin önemli bir destek bölgesi olduğunu düşünüyorum. Ve o bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Bakın bu bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek eğer bu bizlere düşüşün ne yazık ki derinleşebileceği anlamına gelir arkadaşlar. O yüzden Ethereum'da burada 1070 dolar seviyesiyle 1170 dolar seviyesini yakından takip edelim ve o bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde biz Ethereum tarafında eğer 1400 dolar seviyesi üzerinde bir tutunabilirlik görürsek bu bizlere yukarı yönlü hareketin Ethereum tarafında devam edebileceğini gösterir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok önemli seviyeler ki elinizde kısa vadede altcoin tutuyorsanız Ethereum'u da kesinlikle ve kesinlikle yakından takip etmeniz lazım. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S&P 500 endeksi tarafında, yani ABD piyasaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. S&P 500 endeksi bizler için neden önemli arkadaşlar? Eğer ABD piyasaları güçlü durursa kripto para piyasası ve global piyasalar güçlü durur. Eğer ABD piyasaları zayıf durursa kripto para piyasası ve global piyasalar zayıf durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz. Ve sizlere kaç gündür S&P tarafında 4200 puan seviyesinin önemli bir direnç bölgesi olduğunu söylüyorum. Ve eğer biz yukarı yönlü bir hareket istiyorsak bu bölgenin üzerine doğru, yani 4200 puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmemiz gerektiğini düşünüyorum demiştim. Ve bu bölgeden ne oldu? Bakın S&P 500 endeksi kademe kademe bu bölgeden geri çekildiğini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim burada 3721 ve 3600 puan seviyesini yakından takip etmemiz lazım. Ve bu bölge kırılmadığı sürece şu an ABD piyasaları tarafında kısa vadedeki bu güçlü görüntünün devam ettiğini bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim S&P 500 endeksi tarafında 4100 ve 4200 puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmemiz gerektiğini de bilelim. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Dolar endeksi güçlü durursa ne olur? Global piyasalar zayıf durur. Dolar endeksi zayıf durursa global piyasalar güçlü durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Ve sizlere dolar endeksi tarafında ne söylemiştim? 104 ve 105 puan seviyesinin bizler için önemli bir destek bölgesi olduğunu ve dolar endeksinin bu bölgeden bir tepki alma ihtimalinin olduğunu söylemiştim ki dün ile zaten buradan bir tepki aldı.
Şimdi dolar endeksi baktığımızda orta ve uzun vadede hala güçlü duruyor. Ama kısa vadede baktığımızda bir nebze de olsa zayıf durduğunu görüyoruz. Bizim burada dolar endeksi tarafında bakın ki şuna ihtiyacımız var. Yani 104.04 altında fiyatlanmaya ihtiyacımız var. Eğer dolar endeksi zaten bize onu gösterirse bu bizlere global piyasaların rahatlayabileceğini gösterir. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle şu saatten sonra dolar endeksi tarafında 107.58 puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.